Merhaba arkadaşlar. Bugün Martı Atasözü kartlarına bakacağız. Yanımızda konuklarımız olan Karagöz ve diğer arkadaşımız Fındık. 50 atasözü, 54 kart var. Hazırlayan kimmiş? Sevil Köybaşı. Peki resimleyen? Şebnem Aydın Gündüz. Sizler için gözükmemesi ne istedim. O yüzden şuradan seçeceğiz. Ben de pek bilmiyorum. Ve az önce ben açmıştım. Pek zaman kaybetmek istemedim. Şimdi bunlara bakalım. Hangisini seçsem? Hop. Gözümde kapatmam gerek yok sonuçta. Seçtim şu ortadan. Alamıyorum. Adı Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bakın böyle bir resmi var. Nedenmiş? Olayları dışarıdan seyredenler için her şey kolay ve hoş görünür. Böyle bir taneyle karşılaştık. Ve bir tane de bunu size okumak istiyorum. Yazın başı pişenin kışın aşı pişermiş. Böyle bir görseli var. Okuyalım. Yaşamının her döneminde zorluklara rağmen çalışıp çabalayan kişiler rahat eder, sıkıntı çekmezmiş. Arkadaşlar, bugün bunları okumak istedim. Öbür videolarımda isterseniz abone ve like atarsanız daha fazla okuyacağım. Aslında buna like atarsanız sevinirim ama daha fazla gelecek. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.